La tensur, la tensura, la tensuru, la tensuri, la tensura, la tensurne, la tensur, la tensura, la tensuru, la tensuri, la tensura, la tensurne, la tensur, la tensura, la tensuru, la tensuri, la tensura, la tensurne, la tensur. Nehy-i hazır, binası malum, müfret, müzekker, muhatap. Manası, sen bir hazır erkek gelecek zamanda yardım etme. La tensura. Nehy-i hazır, binası malum, tesniye, müzekker, muhatap. Manası, siz iki hazır erkekler gelecek zamanda yardım etmeyiniz. La tensuru. Nehy-i hazır, binası malum, cemi müzekker, muhatap. Manası, siz cemi hazır erkekler gelecek zamanda yardım etmeyiniz. La tensuri. Nehy-i hazır, binası malum, müfret, müennes, muhataba. Sen bir hazıra kadın gelecek zamanda yardım etme. La tensura. Nehy-i hazır, binası malum, tesniye, müennes, muhataba. Manası, siz iki hazıra kadınlar gelecek zamanda yardım etmeyin. La tensurne. Nehy-i hazır, binası malum, cemi müennes muhataba. Manası, siz cemi hazıra kadınlar gelecek zamanda yardım etmeyin. La tensur. Nehy-i hazır, binası malum, müfret, müzekker, muhatap. Manası, sen bir hazır erkek gelecek zamanda yardım etme. La tensura. Nehy-i hazır, binası malum, tesniye, müzekker, muhatap. Manası, siz iki hazır erkekler gelecek zamanda yardım etmeyiniz. La tensuru. Nehy-i hazır, binası malum, cemi müzekker, muhatap. Manası, siz cemi hazır erkekler gelecek zamanda yardım etmeyiniz. La tensuri. Nehy-i hazır, binası malum, müfret, müennes, muhataba. Sen bir hazıra kadın gelecek zamanda yardım etme. La tensura. Nehy-i hazır, binası malum, tesniye, müennes, muhataba. Manası, siz iki hazıra kadınlar gelecek zamanda yardım etmeyin. La tensurne. Nehy-i hazır, binası malum, cemi müennes, muhataba. Manası, siz cemi hazıra kadınlar gelecek zamanda yardım etmeyin. La tensur. Nehy-i hazır, binası malum, müfret, müzekker, muhatap. Manası, sen bir hazır erkek gelecek zamanda yardım etme. La tensura.
Nehy-i hazır, binası malum, tesniye, müzekker, muhatap. Manası siz iki hazır erkekler gelecek zamanda yardım etmeyiniz. La tensuru. Nehy-i hazır, binası malum, cemi müzekker, muhatap. Manası siz cemi hazır erkekler gelecek zamanda yardım etmeyiniz. La tensuri. Nehy-i hazır, binası malum, müfret, müennes, muhataba. Sen bir hazıra kadın gelecek zamanda yardım etme. La tensura. Nehy-i hazır, binası malum, tesniye, müennes, muhataba. Manası siz iki hazıra kadınlar gelecek zamanda yardım etmeyin. La tensurne. Nehy-i hazır, binası malum, cemi müennes muhataba. Manası siz cemi hazıra kadınlar gelecek zamanda yardım etmeyin. La tunsar, la tunsara, la tunsaru, la tunsari, la tunsara, la tunsarne, la ünsar, la nünsar, la nünsar. La tunsar, la tunsara, la tunsaru, la tunsari, la tunsara, la tunsarne, la ünsar, la nünsar, la nünsar. La tunsar, la tunsara, la tunsaru, la tunsari, la tunsara, la tunsarne, la ünsar, la nünsar, la nünsar. La tunsar. Nehy-i hazır, binası meçhul, müfret, müzekker, muhatap. Manası sen bir hazır erkek gelecek zamanda yardım olunma. La tunsara. Nehy-i hazır, binası meçhul, tesniye, müzekker, muhatap. Manası siz iki hazır erkekler gelecek zamanda yardım olunmayın. La tunsaru. Nehy-i hazır, binası meçhul, cemi müzekker, muhatap. Manası siz cemi hazır erkekler gelecek zamanda yardım olunmayın. La tunsari. Nehy-i hazır, binası meçhul, müfret, müennes, muhataba. Manası sen bir hazıra kadın gelecek zamanda yardım olunma. La tunsara. Nehy-i hazır, binası meçhul, tesniye, müennes, muhataba. Manası siz iki hazıra kadınlar gelecek zamanda yardım olunmayın. La tunsarne. Nehy-i hazır, binası meçhul, cemi müennes, muhataba. Manası siz cemi hazıra kadınlar gelecek zamanda yardım olunmayın.
La ünsar. Nehy-i hazır, binası meçhul, nefsi mütekellim vahde. Manası ben gelecek zamanda yardım olunmayım. La nünsar. Nehy-i hazır, binası meçhul, nefsi mütekellim mal gayr. Manası biz gelecek zamanda yardım olunmayalım. La nünsar. Cemi ve tesniyesi beraberdir. La tünsar. Nehy-i hazır, binası meçhul, müfret, müzekker, muhatap. Manası sen bir hazır erkek gelecek zamanda yardım olunma. La tünsara. Nehy-i hazır, binası meçhul, tesniye, müzekker, muhatap. Manası siz iki hazır erkekler gelecek zamanda yardım olunmayın. La tünsaru. Nehy-i hazır, binası meçhul, cemi müzekker, muhatap. Manası siz cemi hazır erkekler gelecek zamanda yardım olunmayın. La tünsari. Nehy-i hazır, binası meçhul, müfret, müennes, muhataba. Manası sen bir hazıra kadın gelecek zamanda yardım olunma. La tünsara. Nehy-i hazır, binası meçhul, tesniye, müennes, muhataba. Manası siz iki hazıra kadınlar gelecek zamanda yardım olunmayın. La tünsarne. Nehy-i hazır, binası meçhul, cemi müennes, muhataba. Manası siz cemi hazıra kadınlar gelecek zamanda yardım olunmayın. La ünsar. Nehy-i hazır, binası meçhul, nefsi mütekellim vahde. Manası ben gelecek zamanda yardım olunmayım. La nünsar. Nehy-i hazır, binası meçhul, nefsi mütekellim mal gayr. Manası biz gelecek zamanda yardım olunmayalım. La nünsar. Cemi ve tesniyesi beraberdir. La tünsar. Nehy-i hazır, binası meçhul, müfret, müzekker, muhatap. Manası sen bir hazır erkek gelecek zamanda yardım olunma. La tünsara. Nehy-i hazır, binası meçhul, tesniye, müzekker, muhatap. Manası siz iki hazır erkekler gelecek zamanda yardım olunmayın. La tünsaru. Nehy-i hazır, binası meçhul, cemi müzekker, muhatap. Manası siz cemi hazır erkekler gelecek zamanda yardım olunmayın. La tünsari. Nehy-i hazır, binası meçhul, müfret, müennes, muhataba. Manası sen bir hazıra kadın gelecek zamanda yardım olunma.
La tunsara. Nehy-i hazır, binası meçhul, tesniye, müennes muhataba. Manası siz iki hazıra kadınlar gelecek zamanda yardım olunmayın. La tunsarne. Nehy-i hazır, binası meçhul, cemi müennes muhataba. Manası siz cemi hazıra kadınlar gelecek zamanda yardım olunmayın. La ünsar. Nehy-i hazır, binası meçhul, nefsi mütekellim vahde. Manası ben gelecek zamanda yardım olunmayım. La nünsar. Nehy-i hazır, binası meçhul, nefsi mütekellim mâli gayr. Manası biz gelecek zamanda yardım olunmayalım. La nünsar. Cemi ve tesniyesi beraberdir.